Yeni normallerle uçuşların başlamasının üzerinden bir aydan fazla zaman geçti. Bugüne kadar pek sorun yaşanmadı. Ancak Temmuz itibariyle uçulan nokta ve uçan sayısında önemli artışlar bekleniyor. Bu durumun sorunları da beraberinde getirmesinden endişe ediliyor. Peki sağlıklı ve güvenli seyahat için yolcular nelere dikkat etmeli? Yeni dönemde hangi kurallar öne çıktı? Bu hafta yolcuların kabin ekibinin işini kolaylaştırması için uçak içinde uyması gereken kuralları araştırdık. Koronavirüs salgını sonrası yeni normallerle uçuşlar başladı. Uçan yolcu sayısı az olduğu için bugüne kadar fazla sıkıntı yaşanmadı. Asıl dikkat çekecek hususların Temmuz'da başlayacak yurt dışı hareketliliğiyle ortaya çıkmasından endişe ediliyor. Çünkü maske takmadan sosyal mesafeye, ikramdan koltuk tercihine yolcuların eski alışkanlıklarını değiştirmeleri gerekiyor. Bu durumun yolcuların yeni kurallara uyum sağlamasında sorunlara yol açabileceğinden endişe ediliyor. Uçucu ekip ve yer personeli de yaklaşık üç aydır düşük tempoda görev yapıyor. Bu sebeple yolcuların yeniden hareketlenecek sektörde havayolu çalışanlarına yardımcı olmaları önemli. Havacılık sektöründe yeni kuralları takip edememiş olabilirsiniz. Yeni normallere alışamamış, tecrübesiz veya ilk defa uçacak biri olabilirsiniz. Sizin için uçuş ekiplerine yardımcı olabileceğiniz yeni dönemin olmazsa olmaz kurallarını araştırdık. Artık havacılık kuralları gereği uçuşun her evresinde maskesiz seyahat etmeniz mümkün değil. Bu ilk ve en önemli kural. Gözlemlediğimiz kadarıyla bu kurala bile karşı çıkan yolcular var. Uçak içinde maskelerinizi çıkarmayarak ekiplere yardımcı olun. Ekipler acaba hangi yolcu maskesini sürekli çıkarmaya çalışıyor diye sizi takip etmek istemiyor. Böyle bir durumda yanınızda oturan yolcudan da tepki göreceğinizi unutmayın. Yeni dönemde en çok sıkıntıya sebep olan yolcu tipleri arasında sürekli uçak içinde dolaşanlar, yerine oturmakta zorluk çıkaranlar ve yanlış koltuğa oturanlar yer alıyor. Uçağa bindikten sonra yanlış koltuğa oturanlar ciddi problem. O yerin gerçek sahibi geldiği an bir karmaşa oluşuyor.
Eğer bu yanlışlık cam kenarındaki koltukta yaşanırsa, temasın olabildiğince azaltılmaya çalışıldığı salgın sürecinde iki kişinin ayağa kalkması söz konusu olur. Bu durum gerçek yerini bulmaya çalışan yolcularla kabin ekiplerini fazladan rahatsız eder. İşte bu süreç bazen beş veya altı kişinin oturduğu yerden kalkıp yakınlaşmasına ve sosyal mesafenin sağlanamamasına yol açar. Lütfen dikkat edin. Biniş hazırlıklarında koltuk numaranıza iyi bakın. Bir karmaşaya neden olmayın. Koronavirüs salgını sonrası uçuşlara getirilen kurallar dahilinde artık ikramlar kutu içinde sunuluyor. Uçaklarda açık yiyecek ve içecek olmuyor. Ancak ikramları yolcuların nasıl tüketeceği önemli. Türk Hava Yolları dış hatlarda iki saat üstündeki uçuşlarda sandviç ve meyve suyu ikramı verecek. dört ve sekiz saat üzeri uçuşlarda ise ikramda çeşitlilik olacak. iki saat altındaki tüm uçuşlarda ise sadece su verilecek. Business veya ekonomi sınıfında yan yana oturan yolcuların aynı anda yemek yememesi için uçakta uyarı anonsları uygulaması yapılacak. Yolcular kendi aralarında anlaşarak maskeyi çıkarıp sırayla yemek yiyecek. Aynı anda iki yolcunun da maskesini çıkararak riski artırmasının önüne geçilecek. İşte bu durumda yanınızdaki yolcuyla anlaşarak yemek yeme sıranızı önceden belirlemeniz gerekiyor. Sakın bu işi kabin ekiplerine bırakmayın. Türk Hava Yolları hijyen uzmanlarıyla diğer hava yolları özel ihtimamlarla tuvaletleri çok daha sıkı kontrol altında tutuyor. Artık tuvaletler eskisinden daha sık dezenfekte ediliyor. Normalde iki saatlik kısa bir uçuşta bir veya iki kere temizlenen tuvaletler artık her beş yolcudan sonra ve duruma göre neredeyse on dakikada bir temizleniyor. Bu temizlik esnasında tuvalet önünde sıra oluşturup hijyen uzmanı olarak görev yapan kabin memurunun görevini yapmasını zorlayan veya acele ettiren yolcular ekipleri zor durumda bırakıyor. Diğer ekipler tarafından yerlerinde beklemeleri konusunda uyarılıyor. Tuvalet kullanırken kabin personelinin uyarılarına, yaptığı sıralamaya ve koltuğunuzda beklemeye özen gösterin. Uçuşlarda yeni kurallar çerçevesinde yastık, battaniye ve dergi gibi teması artıran ürünler artık kullanılmıyor. Eski alışkanlıkla bunları talep etmeyin. Çünkü ekipleri en çok zorda bırakan durum olarak eski alışkanlıklar öne çıkıyor. Halen daha yolculardan ısrarla yastık, battaniye isteyenler oluyor. Kendi yastığını, battaniyesini getiren, üşümemek için tedbirli giyinen yolcular, kabin ekiplerini en çok rahatlatan yolcu profilleri arasında yer alıyor.